Birazcık yaklaştı. Sonra geri onlar gelirken uzaklaştı.
Ya. Böyle iyi.
Gel gel.
Evet, şimdi Muhammed Aslı'nın <laughs> düşüş sahnesi.
Oha, ne kadar kalabalıktı ya.
Haydi Aslı.
Diyorum ya, burası ne kadar doluydu.
Bekliyoruz.
Oh, oh, oh.
Eyvah, kaptırdılar, geliyor bizimkiler. <laughs> Eyvah eyvah. <laughs>
Tamam oldu, hadi görüşürüz.
Evet, trafik kazasında iki yaralı.
Abi. Laylona bak lan.
Muhammed iyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Çok güzel.
Muhammed nasılsın?
Dondum.
Eldiven?
Hadi gidelim.
Bir de biz kayak da sen de Aslı'yla bizi çek.
Al laylonu.
Al.
Ver eldiveni. Güzel sen çek, benim elim dondu.
Eldiveni niye veriyorsun?
Selma ile kaymış isterseniz. O kaymadı ya.
Yok, kayarım ben.
Cemre'yle de kayarım. Burası çok hoplatıyor ya. Ha, buraya mı gelecek?
Hayır hayır. Hayır. Haydi bakalım kim düşüyor?
Aslı abla çıkmadan düşüyor.
Aslı senin eldivenin nerede? Eldiven?
La üç kişi kayabilir miyik? Geleyim mi?
Gel hadi kız, üçümüz kayak sonra da Ama oturma.